Selamlar, herkese merhabalar. beetekno kanalından ben Ardacan Özel. Bugün sizlerle beraber Huawei'in yeni telefonunu beraber inceleyeceğiz. Ama bu telefon normal bir telefon değil arkadaşlar. Katlanabilir telefonlarda yeni bir devrim getiren bir telefon. Zaten günümüzde birçok haberini görmüşsünüzdür. 3'e ayrılan telefon, 3 tane ekranı olan telefon diye görmüşsünüzdür. Şu anda Çin'de çıkışını yaptı ve bayağı yok satıyor. Ancak Türkiye'ye daha gelmedi. Biz de şu anda elimize ulaşan bütün verilerle beraber sizlere telefonu anlatmak istedik. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Şimdi gelin bir kutu içeriğine bakalım arkadaşlar. İçerisinden bir adet koruyucu kılıf çıkıyor ve bu koruyucu kılıf gerçekten çok önemli. Çünkü 3 tane ekranı olduğu için ve katlandığında bir ekranını böyle orta kısmında kaldığında bu ekran telefonunuz cebinizdeyken, çantanızdayken çizilme ihtimali çok yüksek olduğundan böyle bir telefonu kılıfsız kesinlikle kullanmayın. Şiddetle öneriyorum. Onun haricinde kutudan çıkan bir şarj adaptörümüz var. 100 watt araç içinde bulunuyor. Biri evde, biri arabada kullanılsın diye verilmiş. Gerçekten kutu içeriği gayet zengin. Huawei burada katlanabilir telefonlara gerçekten bambaşka bir renk katmış. Yani acaba fazla mı bu ekran sayısı yoksa değil mi? Hadi gelin sizle beraber bakalım. Şimdi bir inç değerlerini ve ekran çözünürlüklerini görelim. Şimdi kapalı hali normal bir telefon formunda. Bir kez açıldığında 7.9 inç klasik katlanabilir boyutuna geçiyor. Ancak tam açıldığında devasa 10.2 inçlik bir tablete dönüşüyor. Peki buradaki en çarpıcı şey ne biliyor musunuz? Tamamen açıldığında kalınlığı sadece 3.8 milimetre. Yani o kadar ince bir telefon ki kağıt gibi bir şey kalıyor elinizde. Ben bu telefonu gördüğümde ilk elime aldığımda katlamaya çalışırken aşırı gerildim. Gerçekten o inceliği çok rahat hissediyorsunuz ve elinizin böyle küçük hafif bir şeyiyle yanlış bir şekilde katlayıp kırma korkusu insana çok büyük bir endişe veriyor. Buna birazcık alışmak lazım. Biraz böyle şey gibi, saksafon gibi açılıp kapanma özelliği var. Dediğim gibi bu katlanabilir hali yüzünden telefonun iç kısmında 3. ekran böyle ortada tam olarak tak diye açık kalıyor. Bu kısma çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü dokunmatik yüzeylerin biliyorsunuz olabildiğince dikkatli bir şekilde korunması gerekiyor. Katlanabilir olduğunda hem kılıf takması apayrı hem ön taraf cam çok ayrı bir şey. Ben hayal ederken bile zorlanıyorum kılıfı tak çıkar yaparken. Tabii elimizde 3 tane ekran bulunuyor. İçinde bu 3 tane ekranı durmadan canlı bir şekilde yürütmeyi sağlayan bir donanım var. Peki ağırlığı ne kadar? 298 gram sadece arkadaşlar. Evet, birazcık ağır gibi gelebilir ama yani elimizde hem tablet hem de bir telefon olduğunu düşünürsek bence makul. Bu cihazın anlayacağınız üzere en büyük olayı tek bir panele dönüşebilmesi arkadaşlar. Tam olarak telefon açıldığında 3K çözünürlük size sunuyor. 10.2 inç diye bahsetmiştim zaten. Panel olarak LTPO, OLED ve değişken tazeleme hızını destekliyor. Parlaklık da oldukça yüksek. 1800 nite kadar çıkıyor. Yani gün içerisinde bu telefonu gün ışığında çok rahat bir şekilde görebilmenizi sağlayacak. Video izlerken ise ekranın oranı 16'ya 11'e yakın seviyede şu anda. Yani klasik katlanabilirlerdeki gibi siyah çubuk problemleri burada minimum seviyede. Multimedya tarafından form faktörü çok mantıklı bir şekilde çalışıyor. Bizim de daha önce incelediğimiz katlanabilir telefonlarda biliyorsunuz bazı optimizasyon sıkıntıları olmuştu. Ekranın işte Tam olarak kaplamaması, oyunun bir kısmını kullanması ama günümüzde bu artık yavaş yavaş bütün oyunlara entegre edilmeye başladı. Bu telefonu zaten iShowSpeed de kullanmıştı. Belki hatırlayanlarınız vardır. Çin'e gittiğinde Çin yayınında ilk kez bu telefonu gördüğünde şok geçirmişti. Orada 3000 dolar mı ne fiyat vermişlerdi. Şu an galiba fiyatlar daha uyguna indi ama kendisi de gördüğünde zaten büyük bir şokun içine uğramıştı. Direkt şey diyordu. Buraya bütün chatleri açarım. İşte burada YouTube chat'i, burada Twitch chat'i, burada başka bir chat olur diye. Kendisi bu telefondan iki tane almayı falan düşünüyordu. Peki bu telefon bu kadar özelliği gösteriyor. Ekranı muazzam. Oh maşallah çok iyi. Ama işlemcisi bunu ne kadar destekliyor ve bataryası ne kadar götürecek? Çünkü 3 ekran dediğin şey bol bol da watt demek. 3'e katlanabilir bir telefon olsa da Huawei bu konuda çok iyi bir önlem almış. 5600 mAh bataryaya sahip ama şu var. 10.2 inç modunda bu kapasite HD seviyesine düşüyor. Çünkü telefonun full performansını kullanıyor gibi bir şeysiniz. Ancak ekran küçüldükçe tabii ki de şarj tüketimi de azalıyor. Bu sayede bir tık daha rahatlayabilirsiniz. Yanında tabii ki de çok da hızlı bir adaptör ve şarj kablosuyla geliyor. Bu da tabii ki de işlerinizi hızlandırmakta ekstra rahatlık sağlayacak. 66 Watt kablolu şarj, 50 Watt da kablosuz şarj özelliği var. Ekstra olarak kablosuz ters şarj özelliği de var. Bu özellik sayesinde tabii kulaklığınızı falan filan da şarj edebiliyorsunuz. Yani masaya koyduğunuzda kablosuz hızlı şarj alabilen nadir katlanabilir telefonlardan bir tanesiymiş bu. Şimdi bu bataryanın asıl enerjisini yiyen işlemciye bakalım. Amiral gemisi kıyafeti giymiş orta segment çip diye özetleyebileceğimiz bir performansa sahip. Şimdi amiral gemisi diyorsak en yüksek çip ve en iyi özelliği isteriz. Ancak bu telefon ne yazık ki Snapdragon'la beraber gelmiyor. Kağıt üstünde S24 Ultra gibi canavarlarla yarışamıyor. Ama gündelik hayatınızda gayet de işinizi çıkarabilecek bir işlemcisi bulunuyor. İşlemci tarafında Huawei kendi Yonga seti olan Kirin 9020 kullanıyor. Bu işlemci 7 nanometre üretim sürecinde tüm modellerinde de 16 GB RAM ile geliyor. 256 GB, 512 ve 1 TB seçenekleri de sunuluyor. 3'e katlanabilen telefonun bir de kamera özelliklerine bakalım. Bu da önemli bir detay bizim için. Huawei kamerada zaten iddialıydı. Bu modelde de çizgisini bozmamış. 50 megapiksel ana kamera, değişken diyafram, 40 megapiksel ultra geniş açı, 12 megapiksel periskop telefoto. Değişken diyaframın olayı da şu. Gündüz daha keskin, geceleri daha fazla ışık ve daha temiz görüntü elde ediyorsunuz. Ön kamera tarafı ise ilginç. Dış ekranda bir selfie kamerası var ama iç ekranda kamera yok. Hatta iç ekranda kamera dediği gibi bir kesinti görüyorsunuz ama orada kamera yok. Huawei o bölümü tamamen boş bırakmış. Buna benzer bir modeli de zaten Redmi'de de görmüştük. Tamamıyla kamera gizledikleri ve gözükmeyen. Ben hatta ilk telefonu elime aldığımda arkadaşıma demiştim. Onun ön kamerası yok mu? Göremiyoruz mu kendimizi? Sonradan fark ettim. Telefon Harmony OS 5.1 ile geliyor. Bu Huawei'nin şu anki en güncel sürümü. Dil seçenekler arasında İngilizce de var. Ama tüm deneyim Çin üzerinden döndüğü için Üzgünüm, Google yok arkadaşlar. Ancak merak etmeyin. Telefonun buna bir çözümü var tabii ki. App Gallery artı yan çözümlerle beraber geliyor. Arayüz tamamen Harmony ekosistemine göre tasarlanmış. Mate XTX şu anda sadece Çin'de satılıyor ne yazık ki arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar için üzücü bir haber. Biliyorum katlanabilir telefonları sevenleriniz de var. Dünyada çok sınırlı sayıda incelemeler var. Türkiye'de resmi bir gelişi hala yok. Yani katlanabilir telefonu Türkiye'de bekleyen arkadaşlar için bu birazcık üzücü bir haber. Ancak kaçımız buna hazırız? Yani gerçekten 2 anlarım ama 3 ekran birazcık da fazla değil mi sizce de? Yani tamam, tablet kullanmak isteyen için de güzel bir alternatif ama bunu taşıması, gündelik kullanımı da bir düşünün. Evet, çok multimedya bir işler yapıyor olabilirsiniz ama bence bunun çözümü daha iyi bir şekilde halledilebilir. Yani telefonunuzu bir yere koyarsınız, bilgisayarınız bir yerde olur. Bir çözüm bulabilirsiniz. Bilmiyorum, ben katlanabilir telefon furyasına çok kendimi kaptıramadım. Bu 3 ekranlı telefon da bence biraz erken geldi ama tabii sektörde de herkes şu anda inovasyon getiren bir marka olmaya çalışıyorlar. Bu böyle şeyleri denemeleri güzel ama asıl yorum bence kullanıcılara verildikten sonra ve gündelik hayatta insanların yorumlarıyla beraber şekilleneceğini ben düşünüyorum. Türkiye'ye satılacak olsa kimler bu telefonu almayı düşünürdü? Yoksa evet güzel bir fikir ama bu fikir olarak rafta kalmaya devam etsin mi derdiniz? Yani tasarımı gerçekten inanılmaz. Performans deseniz birazcık orta segment. O performans kısmı beni bir tık açıkçası uzaklaştırdı. Ama tabii ki de 7/24 oyun oynayan bir insan değilseniz bu performans size gayet yeterli olacak. Ben de telefonda oyun oynamam. Genellikle sadece multimedya ve konuşma üzerine kullanıyorum. Yani bilmiyorum, 3 ekranı hayatımın neresine sıkıştırabilirim? Bakın bilgisayarımda bile 2 ekran var hala. Hani 3. ekrana geçmeye pek yemedi. Hani o yüzden bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Teknolojiden haberdar kalmak için lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eksik detaylarımız varsa affola, yorumlara yazarsınız. Yorumlarda zaten düzeltme yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.